Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün inanılmaz bir video var. O kadar inanılmaz bir video ki videoya girerken ne yapacağımı bilmiyordum. Yani yaklaşık bir 15 saniye önce ne yapacağıma karar verdim. Mega çekiliş turnuvası oynayacağız. Ya var ya, içerik yok. Ya bir şey gelmedi. Arkadaşlar içerik fikri versenize. Ha? İçerik fikri vermek bu kadar zor olabilir mi? İçerik versenize. Bu arada içerik fikrim var. Onu söyleyeceğim. Bu video nasıl oluyor?
Alacaksın. Sen böyle bir kaypaksın oğlum işte.
Kameram gitti, ananı sikeyim. Arkadaşlar mükemmel bir içerik fikrim var. Kesinlikle başkası söylemedi bana bunu. ChatGPT falan söylemedi. Kesinlikle benim aklıma. Ya inanılmaz, bu benim aklıma nasıl geldi? Lanet olsun bu kafaya ya.
Ben diyor bu kafayı durduramıyorum.
Aşağı keyfi isteyenler. Bak, sikinin keyfi isteyenler. Aşağıya destesini bırakıyor. Ben de giriyorum. O desteğiyle kendi elomda maç yapıyorum. Elonuz ne olsun umurumda değil bakın. İster 1000 elo olun, ister 100.000 elo. Hiç fark, 100.000 elo olamıyorsunuz. Onu da ben mi söyleyeyim amına koyayım. Ben bu modu az önce, ya az önce değil, geçen gün mü ne bir kere denedim. Bakmak maksatlı. İyi gider miyim bilmiyorum. Çünkü ben modu hayatımda bir kere daha oynamıştım. Sadece bir kere daha oynamıştım. Çok bir fikrim yok modda ne yapmak gerektiğine dair ya da taktiksel bir şey var mı bilmiyorum. <laughs> Yani çok oynamadım dediğim gibi. Arkadaşlar buradan şimdi neyi alalım, neyi alalım biliyor musunuz? Biz buradan bence şu varili bir alalım. Bence biz bu varili alalım. Bunun yanına bu adam bunu aldı. Tamam, bir dakika. Şimdi bunu aldı. Biz buradan bir mini pekka alalım. Biz buradan mini pekka alalım. Mini pekka alalım. Hadi. Hadi bakalım. Cadıyı almasa güzeldi. Cadı almak istiyordum çünkü hava tesiri ihtiyacımız var. Adam havadan balon çekti abi. Bizim havayı kesinlikle tutacak bir şeylere ihtiyacımız var. O zaman goblin sürüsü alacağız bir tane. Bir de buz ruhu mu alsak? Ya da çarpma alalım bir. Okları alacak o da ona counter olarak. Başka neyi alacak la bu? Bizim havaya vuran bir şeye daha ihtiyacımız var ama biz neyle halledeceğiz? Havan mı alacağız? Havaya vuran bir şey yok. X-ray aldı adam. Otomatikten mi aldı acaba? Avcı alalım mı? Hadi bir avcı alalım bir de. Başka ne alalım? Atak için bir şeyler alalım. Madenci alalım. Biz neyle atak yapacağız? Kraliyet devi alayım mı? Düşük iksir bir şey lazım bize. Tomruğu almazsa tomruğu alacağım direkt. Şu iki goblin şeyini aldı ya. Cadıdır, odur hani. Tomruk inanılmaz işimize yarayabilir. Adamın yine süresi bitti. Otomatik aldı. O ne? Abi ne o, goblin çetesi miydi? Neydi? Nesi kimse? Neyse. Oyunun sesleri var mı bilmiyorum. <laughs> İnşallah açmışımdır oyunun seslerini. Bakmadım arkadaşlar. Şimdi abi. Bakın. Bu deste bana niyeyse şeyi hatırlattı ya. Geçenki destemi hatırlattı. Nasıl savunacağım? 10 numara bir hareket yaptım yani. Bu kadar üst düzey bir hareket yapabileceğimi hiç kendimden beklemezdim. Hadi şununla bir tutmaya çalışalım. Sen ok atana kadar biz onu kestik ya galiba.
Kraliyet devi nasıl? Ha bir de ondan onlar çıkıyor. Abo, ben bunu bilmemek. Ben bunu bilmemek, ben bunu şu an öğrenmek. Ben bunu şu an öğrenmek. Şu tomruğu sallayacağız. Mecbur. Yani buraya mecbur sallayacağız. Oynamadığım kartlarla oynayınca ya videoda aslında ben şov yapmak istiyorum ama bir yandan şov yaparken oyunu oynayamıyorum. Ne oldu oğlum? Bir yandan şov yaparken arkadaşlar ben oyunu oynayamıyorum. Aa, biri Pekka'yı tutmadı. Hadi bir tane ananı sikeyim, beni Pekka bir tane daha vursana be. Ulan var ya al. Köpek. Bak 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 tutuşa bak. Tık. Avcı da ölmedi. Hadi git kuleye vurun lan. Vurdu lan kuleye. Oğlum neler oluyor ya ben. Abi başka bir seviye ya. Ama tutacak bir şeyimiz yok. Öyle bir sorunumuz var. Ok atacak. Vurma artık kuleye. Yeter. Yeter artık, bıktım. Bizim iksir bedelimiz çok yüksek değil destemizin. Öyle bir güzelliği var. Adamın nasıl bilmiyorum açıkçası. Aa ya unuttum ya. Tek atacak sandım bir an. 11 seviye. Allah'ım. Seviye eşitlemeden irrite oluyorum. Seviye eşitleme beni yoruyor, bayıyor. Kusasım geliyor. Adam şimdi bu arada balonla atak yapacak muhtemelen. Hani varıyla yoğuyla lavuk atak yapacak muhtemelen. Hop. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Abi ya nasıl tutabilirsin ki? Böyle inanılmaz atak yapan bir adamı nasıl tutabilirsin ki ya? Son seviye atak yapıyor abi bu adam. Başka bir seviye yani. Anlatabiliyor muyum? Peki bu adam arkadaşlar size bir soru. Size bir soru soruyorum. Hazır mısınız? Bu adam neden balonu daha hiç atmadı demek üzereydim. Tam. Bak tam onu diyordum. Tam onu diyordum. Yani bu arkadaş kaybetmeyi istedi arkadaşlar. Ben bir sikim bilmememe rağmen rahat bir şekilde kazanabildik. Bu arada kendi destelerinizi bırakın. Ben onlarla oynayacağım. Aralarından seçeceğim. Bunu da seri haline getirmek istiyorum. Yani şey düşünmeyin. Abi 3-5 kişi yazmış mesela kendi destesini. Şey diye düşünmeyin. Abi ya yazmış zaten ben daha yazmayayım diye düşünmeyin. Çünkü ben onu muhtemelen haftada 2 kere falan yapmayı düşünüyorum. O seri güzel olabilir. Benim açımdan da eğlenceli olabilir. Sadece çok yetenek gerektiren bir şey yaratmayın ki ben de rahat oynayayım. Biliyorsunuz benim destem Babun destesi. Ben bunu oynuyorum. Babun destesi. Bundan şikayetçi olan da varsa siktisi gitsin. Tomruğu kullana kullana oyun modlarında şey yaptık. Bu arada neden böyle onunu sikeyim Tomruk level atladı. Neden kendin için derseniz hani böyle yetenek gerektiren desteler oynamıyorsun. Neden onları oynayıp kendini geliştirmiyorsun ya da derseniz arkadaşlar çok sikimde değil. Kendimi geliştirmek Clash Royale özelinde çok sikimde değil. Hani Clash Royale'de kendimi geliştirmek benim için çok bir anlam ifade etmiyor. Birincisi bu. İkincisi de şu arkadaşlar. Bence Babun destesi yapmak, yani full STR odaklı bir deste yapmak da bir taktik, bir yöntem. Ben de böyle keyif alıyorum. Bunu yapmaktan keyif alıyorum. Yani bu oyunu böyle oynamak benim için eğlenceli oluyor. Hani adam tam kazanacağını düşünüyor. 2x'e geçiyoruz, tak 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 bir anda indiriyorum. İçinden geçiyorum mesela, bana çok büyük bir keyif veriyor. Yani bundan ben keyif alıyorum. Hoşuna gitmeyen de dediğim gibi siktirip gidebilir yani. Bununla alakalı hiçbir problemim yok. Devam ediyoruz. Bir maç daha girelim arkadaşlar. Dur dur dur, seçeceğim seçeceğim, şaka yaptım. Şaka yaptım. Pekka seçelim. Felaket kulesi aldı. Vay orospu. Bir de bunu alayım mı? 3 silahşör alayım mı? Ananı avradını. Şimdi Valkür aldı. Biz ne alalım arkadaşlar buradan? Bence biz buradan şöyle bir şey alalım biz. Bunu neden aldın? Bunu neden yaptın diye sormayın. Yapasım geldi. Full atak, böyle yine babun bir deste oluşturuyoruz galiba. Şu okları alacağım bir de. Adamın ne alacağını bilmiyorum ama lav tazısı mav tazısı alırsa diye ben bu okları almak istedim. İşimize yarar diye. Yani lav tazısı olabilir, korumalar olabilir, yarasalar olabilir, goblinler olabilir, minyonlar olabilir. Hani herhangi bir şey için bu oklar bir yerde bir işime yarayabilir yani. Onun için aldım. Alev topu alsam daha mı iyiydi onu bilmiyorum ama iksir bedelini düşük şeyler almak istiyorum şu anda. Şu an hava tesirimiz yok. Silahşörü aldı, kötü oldu bizim açımızdan. Ben buradan yarasaları alacağım arkadaşlar. Yani buna ihtiyacım var. Bir de şunu alalım. Öfke almak istiyorum almazsa. Öfkeyi almazsa güzel olur. Tamam, almadı henüz. Alev topu aldı. Ah be, öfkeyi aldı. Ne yapacağız? Arkadaşlar buradan galiba iyileştirici ruh seçeceğiz ya. Bir şey söyleyeyim mi size? Hadi şöyle bir deste yapalım ya. Bence adam son anda alacaktı balonu. Son anda alacaktı. Ben alacağından korktuğum için aldım. Bence ona alma gibi bir planı vardı. Şu an bence koç başına falan dönecek ya. Bak adamın aklı karıştı. Karar veremedi kardeş. Görüyor musun? Buradan atabilecek kartımız olsa güzel olur bizim açımızdan ama. Buz golemi alalım. Ne alacak son olarak? Ne alacaksın abi? Abi ne oluyor? Karar veremiyorlar mı? Düşüyorlar mı oyuna? Anlamıyorum ki, oynamaya da devam ediyor lavuk. Otomatik kara prens attı. Tamam. Yapacağız bir şeyler. Yapacağız bir şeyler. Rahat chat. Rahat olun. Everything is under the control. Biliyorsunuz ben her zaman derim everything is under the control derim. Bana inanmayanlar inanmayabilir. Ama everything is under the control diyorsam ben everything is under the control'dür. Şöyle bir şunu sallayalım ya. Sen onunla bir uğraş. Benim iksirim de olsun o sırada. Aa, ne oldu? Oyun gitti. Oyun gitti. Geldi. Tamam, hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Everything is under the control arkadaşlar. Şimdi buradan bunları versek bunların menzilinde bunlar var mı? Girer mi? Hadi deneyelim ya.
Hadi. Hadi git vur. Git vur lan. Ah be amına koyayım, bir vuramadık kuleye. Çok önemli değil. O zaten bir fedai. Tamam. Şu an 2x'i bekliyoruz. Bütün odağım 2x'te. Onun için şu anda ağır oynamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince 2x'i bekliyorum abi. Çok tryhard oynuyorum. Ben niye bu kadar tryhard oynuyorum? <laughs> Ben normalde videolarda bu kadar tryhard oynamıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Yani şu an neden bilmiyorum ama bir tryhardlık geldi bana. Sanki tryhard olmam gerekiyormuş gibi bir vibe aldım. Sebepsiz tamamen. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Kara Prens ona vursun. Kara Prens istersen öfke at, istersen kıvılcım at, istersen alev topu at, istediğini at. Hiç farkı yapmaz ki bana kardeşim. Şunu atıp yetiştirebilir miyiz? Yetiştiremeyiz bence. Evet, yetiştiremeyiz. Ama bence onlar onu keser. Durun lan bir. Amcıklar. Oo, abi işte silahşörün gitmesi bu yüzden çok kötü oldu arkadaşlar. Silahşörün gitmesi bu sebeplerden kaynaklı çok kötü oldu yani. Silahşör çok kemik bir karttı bizim için. Çok güzel olacaktı. 10 numara 5 yıldız olacaktı. Silahşörü alamadık. Alev topu atacak muhtemel. Aa, iyileştirici ruh bir geçebilir mi ama ya? Annenizi sikeyim ama. İyileştirici ruh bir geçsin, bırakın be. Öfke de gitti. Çok kötü oldu arkadaşlar. Bunlar çok kötü oldu yani. Adam öyle kafamdakileri öyle aldı ki elimden. Elimden aldı hepsini, anlıyor musunuz chat? Elimden aldı hepsini. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamadım. Amca karşı. Amca karşı hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. Elimdekileri aldı lavuk, elimdekileri. Elimdekileri aldı. O kule bir inse artık, bir balon atacağım sağ taraftan bir yerden. Amına koyayım. Amına kodumun kulesi bir inmedi ki. Yandan bir şey atalım. Bir şey yapalım. Atamadı. Aa, öfkeyi trolledi. Güzel. En azından bir şeyi yanlış yaptığı için işimize geldi. Onu da kötü attı. İrrezil herif seni ya. İrrezil herif. Yalnız şu an kazanacak. Hani o vurduğu hasarla onunla kazanacak yani. Şaka gibi gelebilir ama kazanacak yani maalesef arkadaşlar. Fark ettiyseniz şu anda. Adam kazandı diyeceğiz. İşin sonunda galiba. Adam kazandı diyeceğiz yani. Abi yok, geçemiyoruz. Yani geçemiyoruz. O kadar temel şeyleri aldı ki lavuk. Geçemiyoruz. Ne yaparsam yapayım. Elimden gelen her şeyi yaptım chat. Özür dilerim. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Elimden geleni ardıma gomadım. Ama başaramadım.
Başaramadık. Ya adamın kulesine bile varamadım. Bari daha çok vurmasın. Al. Tutabildiğim kadar, oyalayabildiğim kadar oyalayayım lavuğu da. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi. Yani yapabileceğimiz maksimum buydu. Benim yapabileceğim maksimum buydu arkadaşlar. Sağdaki kuleye de vurdurdum ama yani yetmedi. Yetmezdi. Felaket kulesini bir yanlış atsaydı, bir sola mola bir şey atsaydı bizim için çok güzel olurdu. Hallederdik ama maalesef halledemedik. O zaman last'ı atalım mı? Bu arada bir şey söyleyeceğim. O kadar fokuslandım ki kusura bakmayın. Çok fazla konuşamıyorum oyunun içinde. Normalde biliyorsunuz ben oyunun içinde çok fazla konuşurum. Muhabbet ederim sizinle ama neyse çok konuşamadım. Çok çok sardı. Yani farklı bir deste oynuyorum ya şu anda. Benim için garip oldu ve çok eğlenceli oldu. Yoksa mezarlık mı? Arkadaşlar mezarlık oyna. Siyok diyor ki mezarlık oynamak çok zor. Muhtemelen doğru söylüyor. <laughs> Adam biliyor ya, bir bildiği vardır da söylüyordur. Ama biz şimdi madenci mezarlık oynayacağız. Bak. Bak. Tık. Ne alalım bizim yalnız bir kule mule bir şey almamız lazım. Havan mı alacağız? Ya da şey mi? Full iskelet mi oynuyoruz? Ananı sikeyim. Full iskelet. Ne alalım? Duvar yıkıcı aldı. Duvar yıkıcı aldıysa bunu alalım biz. Tamam mı? Bir buna tıklayalım. Onun dışında bir de bir buz büyücü alalım. Oğlum Siyok'un desteği yapıyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Galiba abi Siyok'un desteği mi yapıyorum ben şu an? Ne yapıyorum? Yalnız ben oynayamam onu ha. <laughs> Ben o adam kadar oynayamam. Valkürü malkürü var aslında. Çok rahat tutacak. Oku var, Valkürü var yani. Bizi rahat tutar gibi duruyor. Bilemedim. Şövalyeyi de alalım. Şövalyemiz de olsun. Almazsa şövalyeyi de alacağım bu arada. Direkt yani. Hiç düşünmem bile şövalyeyi almayı. Şövalyeyi aldık. Yalnız biraz hava tesirinde eksiğimiz var. Abi gerçekten Siyok'un desteği yapıyor. Galiba Siyok'un desteği bu değil mi? Arkadaşlar Siyok'un desteği yazmayın aşağıya da. <laughs> Kendi desteğinizi yazın da. Bu harbiden galiba Siyok'un destesi. Emin değilim yani şu anda ama. Bunu mu alsak bunu mu? Bence bunu alalım ya. Mini Pekka bu destede beklenmedik olandı bence. Beklenmedik olan Mini Pekka oldu. Bu arada ben bugün iki video üst üste çekiyorum. İlk kez iki video üst üste çekiyorum. Çünkü aslında çok güzel bir video çekmiştik. Benim bir arkadaşımla 2v2 videosu çekmiştik. 10 numara 5 yıldızdı ama oyun niyeyse arkadaşın sesini almadı. Ve benim canım çok sıkıldı. Feci sıkıldı canım. <clears throat> Ondan sonra vazgeçtim açıkçası. Bir şey diyeyim, ben ona attım ama doğru mu yaptım? Doğru mu yaptım? Vurun lan biraz. Oğlum hiçbiri vuramıyor ya. O vuracak mı kuleye? Vurdu lan, vurdular bu arada. Vurdular bu arada. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bazı teknik problemler yaşamaktayız. Havanı vermiş olmamız kaynaklı. Havan güzeldir, iyidir. Sevdiğimiz bir abimizdir. Havanı <laughs> vermeseydik iyiydi işte amına koyayım ya. Of ya! Bana diyorlar ki videolarda kendini çok kasıyorsun. Çok şey yapıyorsun. Arkadaşlar videolarda kendimi kasmıyorum. Videolarda tamamen keyfim nasılsa o an, enerjim ne kadar yüksekse, ne kadar alçaksa ona göre davranıyorum. Ona göre hareket ediyorum. Hani enerjim çok yüksekse çok kalifiye bir video izleyebilirsiniz. Şu anda mesela enerjim benim çok ortalama. Şu an yani böyle ekstrem bir enerjim de yok. Düşük de değil enerjim. Çok normal, stabil bir enerjim var şu anda. Git bir tane vur. Ananın avradının ya adam havanla oyun kazandı ya. Kafa atacağım şimdi ha. Amına koyduğumun çocuğu bir tane havanla oyun kazandı ya. Şaka gibi. Havanı tutacağım diye bütün siktiğim kartlarını attım ya. Bir havan oyun kazanır mı ya? Soldan birkaç tane çıkar da onlar vursun ya. Ha? Ha? Ha budur ya. Amına koyayım. Oyunu tutmayı unuttum ya sinirden. Şimdi kafa atacağım ha. Hay ananın amını sikeyim ya. Hay ananın amını sikeyim ya. Gerçekten ananın amını sikeyim ama ya. Çok kötü attım galiba mezarlığı. Ah ya abi yok şey yapamam ki. Arkadaşlar. Sakın mezarlık oynamayın. <laughs> Ya Siyok oynasın mezarlık, Japonlar oynasın mezarlık. Ben mezarlık <laughs> falan oynamaz. Sikeyim amına koyayım ya. Adama gelebilecek. Anasını avradını sikeyim ya. Kapat videoyu ya. Diğer videoyu çekeceğim. Hadi siktirin gidin. Siktirin gidin amına koyayım. Daha video çekeceğim. İşim gücüm var. Kapat. Kapat.